Bu yolda biraz mesafe kat etmiş, artık kötü ahlaka iyi ahlaka dönmüş nefis, değil mi? Hani ondaki kötü haller iyi ahlaka döndü artık nefsi mülhimede. Ve bu yolda biraz mesafe kat etmiştir kardeşler. Hatta şöyle söyleyelim, velilik demeyelim ama veliliğin başlangıcıdır nefsi mülhime. Hani kapısı gibi diyelim. Hani elhamdülillah. Kişi nefsi mülhimeye geçebilirse, yükselirse kardeşlerim, hani bu keşfin de açıldı, velayetin başladı demeyelim ama hemen hemen kapısına yaklaştığı yerdir. Velayet nefsi mutmainle birlikte başlar. Mutmain olduktan sonra. Nefsi mülhime ilham alan nefistir kardeşlerim. Yani bizzat Allah Azze ve Celle kendisi ilham ediyor nefsi mülhimeye. Bakın aradan şeytan ve melek çıkıyor. Hani bahsetmiştik. Hepimizin görevli bir şeytanı bir de meleği var. Hani karin şeytanıyla karin meleği hadis-i şerifte geçen. Karin şeytanı doğduğumuzdan ta öldüğümüz güne kadar bizimle beraber olan ve bize sürekli kötülüğü fısıldayan, yani vesvese veren şeytanımız. Karin meleğimiz de ta ki doğduğumuzdan öldüğümüz güne kadar gene bizimle beraber olan ve bize hep hayrı ilham eden, yanımızda bulunan melektir. Bunlar görevlidir. Her zaman bizimle beraberlerdir kardeşlerim. İşte bu basamağa çıkan kişi, mülhime basamağına çıkan kişi bizzat Allah Azze ve Celle kendisi ilham ediyor bu kişiye artık. Melek ve şeytan aradan devreden çıkıyor kardeşlerim.